Şimdi sizlere yeni bir kitap tanıtacağız. Özcan Erdoğan imzalı Dahiler ve Aşkları. Biyografi tarzında yazılmış olan kitapta dahilerin yaşadığı aşklar yarattıkları eserlerle ilişkilendirilerek anlatılıyor. Kitapta Einstein'dan Dali'ye, Shakespeare'den Beethoven'a pek çok dahinin yaşam öyküsü var.
Sanat, edebiyat, bilim ve felsefe tarihinin önde gelen temsilcilerine farklı bir gözle bakmaya ne dersiniz? Beethoven'dan Albert Einstein'a, Salvador Dali'den William Shakespeare'e, arkalarında bıraktıklarıyla dünyayı değiştiren isimlerin aşkları, Özcan Erdoğan'ın hazırladığı Dahiler ve Aşkları adlı bir kitapta toplandı. Türkiye'de daha önce bu kapsamda gerçekleştirilmemiş bir proje olan Dahiler ve Aşkları bir yılda tamamlandı. 688 sayfalık kitap, dahilerin yaşadığı aşkları, yarattıkları eserlerle ilişkilendirerek anlatan öykü tadında bir biyografi kitabı. Dahiler ve Aşkları, daha önce Şairin Günah Defteri, Şiir Defteri, Son Okumalar, İkinci Yeni Şiiri gibi kitapların ve Edebiyatta 3 Nokta dergisinin yayınevi İkaros'tan çıktı. Kitapta yer alan 44 dahinin aşkları, yaptıkları çalışmalar ve ilgi alanları açısından bu kişilere oldukça yakın olan 33 yazar ve şair tarafından kaleme alındı.
İnsanımızın felsefeye, sanata, edebiyata ve özellikle de şiire olan ilgisizliğini düşününce biz bu alanlarda yapıtlar vermiş önemli dehaların yaşadıkları aşkları bir şekilde yine insanımızla buluşturarak bir ortak payda sağlamaya çalıştık. En azından bu şekilde insanlar bu alanlara yönelebilirler diye düşünmüştük.
Kitapta Nazım Hikmet, Yahya Kemal Beyatlı ve Mevlana Celaleddin Rumi gibi Türk büyüklerinin yaşamına damga vuran aşklar da anlatılıyor. Charlie Chaplin, Pablo Picasso, Franz Kafka, Che Guevara, Leonardo da Vinci, Vincent van Gogh. Liste uzayıp gidiyor. Kitap tüm bu dahilerin birbirinden ilginç, şaşırtıcı aşk hikayelerini okuyucuyla buluşturuyor.
Kuzeni K'ye aşık Van Gogh ve uzun yıllar ben onu uzun süre seveceğim, o da sonunda beni sevecek diye bir tekrarı var. Bir takıntısı diyelim biz ona. Ömrün sonuna kadar da bunu böyle götürüyor tabii ki. Ancak o sadece vermekle alabileceğini düşünüyor. Yine Marx'ın hayatında da öyle. Marx her ne kadar siyasi olarak görünse de politik tarafı sürekli önde olsa da duygusal tarafının ağırlıkta olduğunu özellikle bu kitaptan öğrenebiliyoruz. Onun Einstein de öyle. Einstein'da da yine yani o bilim adamını kitap içerisinde bir şiirle bulabiliyorsunuz.
İnsana olur olmaz işler yaptıran, düzenini alt üst eden, kişiyi hem mutluluktan uçurup hem de acıdan kıvrandırabilen aşk, dahilerin eserlerini yaratma süreçlerinde nasıl bir rol oynamış? Dahilerin yaşamı, insanlığın ilk zamanlarından bu yana sırrı çözülemeyen aşktan nasıl etkilenmiş? İşte bu sorulara Dahiler ve Aşklar kitabını okuyarak bir nebze de olsa yanıt bulabilirsiniz.
Bugün bizim için önemli olan dünyayı kasıp kavuran, her türlü savaşın nesnesi durumuna düşürülen insanın bir şekilde aşktan umudunu kesmemesi, henüz aşkın varlığından haberdar olması ve bunun için de bir dahiden tutun da kapı komşusuna varıncaya dek her insanın yaşadığı, yaşayabileceği aşklara o kadar uzak olmadığımızı, yakın olduğumuzu bir şekilde hissettirmekti tabii.
Yeryüzündeki tüm insanların yaşayabildiği ender duygulardan biri olan aşkı bir kez de dahilerin penceresinden görmek isteyenler için Dahiler ve Aşkları eşi bulunmaz bir kaynak. Özcan Erdoğan'ın hazırladığı Dahiler ve Aşkları tüm kitapçılarda satışa sunuldu.